Birbirine karıştırıyoruz. Zaten et olduğu gibi fırında haşlanıp pişmiş, yumuşacık olmuş.
Evet, yumuşacık olmuş. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Iğdır. Iğdır'a geldim. Iğdır'ın lezzetlerini tadacağız. Burada en çok tavsiye edilen ürün bozbaştı. Iğdır'ın en önemli, en meşhur yemeği bozbaş. Burada da en iyi restoranlardan bir tanesi İranlılar Restoran. Neden bunu söylüyorum? Çünkü birkaç sene önce Kars ziyaretimde gelmiştim, YouTube çekmemiştim. Şimdi kısmet oldu. Gelip şimdi içeride bozbaş yiyeceğiz. Değişik ürünlerini deneyeceğiz. Başlıyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz Iğdır'ımıza.
Hoş bulduk Iğdır'ınıza. Çok severek geldiğim bir yer. Çünkü bitki örtüsü değişik buraların.
Evet, evet. Hem coğrafyası hem bitki örtüsü çok değişik buranın.
Evet, çevredeki diğer şehirlerden çok farklı.
Evet, evet, haklısınız.
Şimdi burada bozbaş çok önemli bir yemek.
Doğrudur.
Siz de çok tavsiye ettiler İranlı restoranı. Bu mekan hikayesini biraz anlatır mısınız?
Bu mekan şu resimde gördüğünüz şöyle dedem, dedemin kardeşi babam.
Tamam. Hı hı. Evet.
Yani biz üçüncü kuşağız.
Evet.
Bize onlardan kalan, bizim aslımız tabii İran ama İran kökenli derken biz Türk'üz aslında.
Hı hı.
İran Türklerindeniz.
İran Türklerindensiniz.
Biz 70 yıllık bir geleneğimiz var. Yani bir 70 yıllık lokantacılık.
Evet.
Lokantacılık sektöründe de tabii sizin de demin dediğiniz gibi bozbaş buranın vazgeçilmezi. Hem Iğdır yöresinin, burada yaşayan Azeri Türklerinin, hem bizim Azerbaycan'daki orada da bozbaş var.
Evet.
Bir de İran'da da aynı bozbaş var ama isim değişiklikleri var bunlar.
Evet. Mesela Kars'ta piti olarak yedik.
Kars'ta da piti olarak geçer, Nahçıvan'da da piti olarak geçer.
Hmm.
Bizde bozbaş geçer, İran'da da abguş diye geçer. Ama hepsinin aynı özelliği aynı yemektir. Yani bozbaş dediğimiz o yemek, piti dediğimiz, abguş dediğimiz kuzu incikten yapılan nohutlu zerdeçal, tabii biz sarıköt deriz.
Hı hı.
Kendi yağıyla yapılmış olan hem protein bakımından hem sağlık açısından bir yemeğimizdir.
Çok değerli bir yemek.
Evet.
Kuyruk yağı da fazla içerisinde diye hatırlıyorum.
Mahalle olarak. Efendim? Tabii kuzunun kendi kuyruk yağı ile olur.
Kuyruk yağı da var.
İçerisinde herhangi bir nebati ya da sıvı yağ kullanılmaz.
Soğuk memleket olduğu için kuyruk yağı sıcak tutar.
İster istemez tabii yani hem kuyruk yağı protein bakımından hem de erime, yani vücut kalp damar şeyinde daha iyi eridiği için siz daha iyi bilirsiniz, bu doğal yemeklerin şeyinde kullanılan en güzel şeydir kuyruk yağı.
Hı hı. Evet. Estağfurullah. Hı hı. Kesinlikle ben de çok severim.
Evet.
Hem kuyruk yağını hem tereyağını mutfağımdan eksik etmem.
Evet, muhakkak muhakkak eksik.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Şimdi biz bozbaşı biliyoruz sizde ama döner de görüyorum.
Döner de tabii ki dönerimiz de bizim buranın meşhur dönerimiz. Döner de çok iyi.
Evet.
Zaten gelen mesela şeyden yurt dışından gelenler özellikle kilo işi dondurarak götürürler.
O kadar yani. Buradan dondurarak götürdüler.
Yani o kadar. Yani buraya gelip de çekim yapan TV kanalları onlar bile yani tadına bakıp götürenler olmuştur.
<laughs> O zaman size zahmet bize bir döner, bir de bozbaş hazırlar mısınız?
Tabii ki, tabii, tabii, tabii ki rica ederim.
Çok teşekkürler.
İnşallah Allah uzun ömür versin.
Teşekkür ederim. Çok hoş geldiniz.
Amcacığım, mahsur yoksa maskeni çıkartabilir misin yüzünü görelim? Buyurun, buyurun.
70 senelik bir mazisi var bu lokantanın. Yani dededen evlada, evlattan toruna.
Maşallah.
Üçüncü nesil gördüğünüz karşıda duran. Ben ikinci nesilim.
Yaş kaç amcacığım? Yaşınız kaç?
Benim yaşım 77.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Hep yani <clears throat> hep lokantada geçti zamanımız.
Evet.
Hep buranın meşhur yemeği biliyorsunuz bozbaştır.
Bozbaş, evet.
Bozbaşın çok yani şeyden geçen bir üç aşamadan geçip de buraya tezgaha gelir.
Geçen bir çalışması var. Anladım.
Evvela maşrafada eti koyarız, kaynatarız, köpüğünü alırız. Ondan sonra iyice piştikten sonra fırına gider. Fırında şey olur. Ondan sonra yani hemen hemen 7-8 saat bir süre sonra tezgaha gelir. Müşterilerin hizmetine sunarız.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Evet.
Şimdi bu bozbaşında bir seremonisi var. Hazırlık aşaması. Buyurun sizden dinleyelim.
Şimdi bozbaşımızı biz bu mevcut olan kapta koyunun incik tarafından, kuzunun incik tarafından tek parça olarak bu kap içerisinde nohutla beraber 6 saatlik bir süre içerisinde fırında pişip ve hazır hale getiriliyor.
Hı hı. Evet. Fırında pişiyor. Evet.
İçerisinde mevcut olan bir sarı şeyimiz var, kökümüz.
Hı hı.
Zerdeçal dediğimiz bir sarı baharatımız var.
Evet.
Onunla beraber biz şu anda ilk aşamada bizim lavaşımız var.
Yufka biraz daha yufka gibi duruyor.
Özel lavaş. Yufkanın bir benzeri.
Evet.
Bu yufka saçta, bu şeyde, tandırda.
Ha, tandırda daha lezzetli olur.
Tandırda tabii. Tandırda ve çamur yapımı karışımıdır.
Ha, çok güzel. Eski sistem.
Evet, eski sistem devam ediyor.
Benim annemgilin şeyinde de vardı.
Ha, evet.
Babaannemgilin şeyinde. Ben iyi bilirim onu.
O zaman o yöresel olarak halen devam ediyoruz.
Çok güzel.
İki aşamada yenilir. Birinci aşama bunun etin suyunu şöyle lavaşla beraber
Önce suyuyla beraber eti yiyeceğiz. Ekmeği yiyeceğiz.
ekmeği yiyoruz. Ekmekten sonra ikinci fasılda suya geçeceğiz.
Evet.
Şimdi ben suyunu şu şekilde döküyorum. Lavaş ekmeklerimizi ıslatıyoruz.
Bozbaşın suyu lavaş ekmeğin üzerine geliyor. Zerdeçallı, bol et suylu, böyle sulu bir et geliyor aşağıya.
Zerdeçalı. Evet. Evet. Bu mevcut olan etin kendi içerisinde yapmış olduğumuz suyu.
Evet.
Şu anda birinci aşamada suyu bitirdik.
Başlıyorsunuz şu an payla bunu yemeye.
Ben yemeğe. Eyvallah. Tamamdır.
Onun yanında salatamız ve soğanımız.
Eti sonra mı döveceğiz?
Evet, eti sonra.
Tamam.
Bu birinci aşaması.
Tamam. Tamam, ben bundan hemen başlayayım.
Değişik bir tam alıyorsunuz değil mi?
Başlı başına bu yemek bile olabilir tek başına bu.
Evet, evet.
Çok basit gibi görünüyor ama lezzet inanılmaz güzel. O etin yağı, o zerdeçalın tadı inanılmaz güzel geliyor. Şimdi ben size anlattırayım diğerini, devam ederim sonra bunu yemeye. Buyurun.
Tamam.
Şimdi bir yandan.
Ha, bu yöresel olarak şey yapıyoruz biz. Dönerimiz de yaprak dönerdir.
Evet.
Mahalli yemeklerimizden bizim buradaki yerli hayvanlarımızın yaylada kekik otundan beslenen hayvanlarımızın etinden yapmış olduğumuz yöresel yemeklerimizden yaprak dönerimiz.
Hı hı.
O da ayrı bir tat veriyor.
Et burada çok iyi ya. Et doğuda inanılmaz iyi.
Evet.
Bir tık fazla pişmiş ama ona rağmen lezzet inanılmaz güzel. Buyurun.
Şimdi ikinci devremiz bizim bozbaşımızın eti, nohudu, incik tarafından tek parçada koyunun etinden yapmış olduğumuz bozbaşımızı ayırıyoruz.
Böyle löp löp diye de et aşağı geliyor.
Kemiğini ayırıyoruz. Kemikleri çıkarıyoruz.
Evet.
Bu diğer sığır etlerinden olması imkansız olan bir yemek. Sadece koyun etinin kendi.
Şeyine o rahiyayla gidiyor.
Evet. Oradan çıkardığımız
Süper. Şöyle etler parçalanıyor. Nohut var içerisinde.
nohut var.
Zerdeçal var, baharatlar var.
Zerdeçal, baharat var.
Birazdan da şöyle bir...
Ve şimdi onun özelliği elimizdeki mevcut olan tokmak.
Evet.
Bu tokmakla eti, nohudu suyuyla beraber şöyle eziyoruz. Birbirine karıştırıyoruz. Zaten et olduğu gibi fırında haşlanıp pişmiş, yumuşacık olmuş.
Evet, yumuşacık olmuş.
Bunlar birbirine karışıyor. Bir nevi lahmacun gibi o seviyeye geliyor.
Evet. Çok güzel bir görüntüsü var.
Bu seviyede tekrar yemeğe hazır bir vaziyette sunuluyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bunu lavaşla beraber lokma lokma alıyorsunuz.
Evet.
Afiyetle yiyorsunuz.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Rica ederim.
Anlatımınız için de çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Rica ederim.
Evet, sıra bende. Şimdi döneri anlattım, ekmeği anlattım. Şu an hemen şu etin tadını anlatayım ve yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım.
Bir baharat, bir et konuyu bambaşka bir yerlere taşımış. Gördünüz. Farklı bir şeyde pişirilip sunum yapılıyor. Et var ya, inanılmaz güzel. Hem tandırın o, daha doğrusu inciğin tadını bilirsiniz. Hem de fırında pişiyor. Lezzet içinde kalmış. Zerdeçalla, nohutla bambaşka bir yere gelmiş ya. Şöyle göstereyim. Bol etli bir yemek yiyorsunuz. Evet. Şundan bir tadına bakayım bir tane daha da ondan sonra fiyatını söyleyeceğim. Şimdi doğuda et lezzetli. Çok güzel. Ama bir yandan da fiyatları da çok güzel. Bu bozbaşın fiyatı 35 lira. Dönerin de fiyatı 24 lira. Çok lezzetli bir yemek yemiş olacaksınız. Iğdır'a gelirseniz eğer İranlılar restoranı atlamayın. Kesinlikle gelin. Şuna bayılacaksınız. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Öncelikle bir hatırlatma. Ayda kanalımızı toplam 560 bin kişi ziyaret ediyor. Ama abone sayımız 65 bin civarında. Eğer videoyu beğendiyseniz ve yeni videoların bir an önce önünüze düşmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.